Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hep beraber erik kompostosu yapacağız arkadaşlar. Daha önce yapmıştım. Önceki videomda dışarıda yaptım. Bizim bahçemiz büyüktür. Bahçede yaptık. Kazanda ateşte odun ateşiyle kaynattım. Şimdi bu sefer, çünkü herkesin öyle bir imkanı yoktur. Bu sefer mutfakta yapacağım. Mutfakta nasıl en pratik şekilde yapacağımızı size göstereceğim. Eriklerimi topladım, iyice yıkadım, temizledim. Kavanozları dolduracağım. Bazılarının başı kalmış arkadaşlar. Onları da alacağız. İki kavanoza doldurdum. Bizim bahçede iki tane, iki çeşit erik var arkadaşlar. Hem kırmızı erik var, hem sarı erik var. Kavanozu yarısına kadar kırmızı koydum. Üstüne de sarı koyacağım. Sarı erikler biraz daha yetişmişler. Daha güzel aroma verecekler. Suyum da şu an ocağın üstünde kaynıyor arkadaşlar. Bizim erikler biraz daha ekşidir arkadaşlar. Bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker kesinlikle isteğe bağlıdır. İsterseniz az da koyabilirsiniz, isterseniz çok da koyabilirsiniz. Şimdi suyum ocağın üstünde kaynıyor. Kaynamış su ilave edeceğiz. Suyum fokur fokurdu arkadaşlar. Onu dikkat edelim. Hem suyumuz kaynamış olsun hem de kapaklarımız da yeni olsun. Kesinlikle bozuk kapak kullanmıyoruz. Kapağımız böyle dönerse bozuk demektir. Bir sefer bu şekilde yaptık. Böyle yaptık. Döndü mü demek ki kapak bozuktur. Kapağı hemen değiştirin. Ama dönmese sıkı sıkı kapatın. Kavanozu ters çevirin.
Kavanozumuzu biraz böyle çalkalayacağız. Sıcaktır arkadaşlar. Altındaki şeker hepsi erisin. Şimdi ters çeviriyoruz. Bu kavanozu da öyle yapacağız arkadaşlar. Çalkalayacağız, ters çevireceğiz. Evet arkadaşlar, ben daha önce kazanda yapmıştım. Kompostum çoktur. Bunu sadece size göstermek için iki kavanoz yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tam bir gün bir battaniyenin ya da iki battaniye, kavanoz çoksa iki battaniye içinde saklıyoruz. Etrafını hepsini kapatıyoruz. Bir gece böyle bekletiyoruz. Kesinlikle o işlemi yapın. Sabah kalktığımız zaman kavanozlar hala sıcaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.